Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Artık adeta her köşe başında bir elektrikli araç şarj istasyonu görüyoruz, değil mi? Peki, günlük hayatımızın bir parçası haline gelen bu istasyonları kullanırken, yani aracınızı şarja taktığınız o an perde arkasındaki güvenlik konusunu hiç düşünüyor musunuz? İşte bugün bu hızla büyüyen ağın pek de konuşulmayan ama hayati önem taşıyan tarafına, yani gizli risklerine ve güvenlik kontrollerine yakından bakacağız. Hadi gelin, konuya çok doğrudan ve net bir soruyla dalalım. Her gün belki de hiç düşünmeden yaptığınız bir işlem bu. Aracınızın kablosunu o istasyona bağlıyorsunuz. Peki tam o anda aslında ne kadar güvendesiniz? İşte bu soru aslında hepimizi çok yakından ilgilendiriyor. Peki ama bu konuyu neden bu kadar ciddiye almalıyız? Neden bu kadar kritik? Çünkü bakın o basit görünen şarj işleminin arkasında devasa bir güç yatıyor. Yüksek akım, yüksek gerilimle çalışan karmaşık bir sistemden bahsediyoruz. E bu tür sistemler de doğası gereği sürekli bir gözetime, yani düzenli ve dikkatli bir denetime muhtaçtır. Karşımıza çıkabilecek en ciddi ve en korkutucu risklerin başında şüphesiz yangın geliyor. Şunu unutmamak lazım, yüksek elektrik akımıyla şaka olmaz, hata kabul etmez. Düşünsenize, arızalı, bakımsız ya da standartlara uygun olmayan bir istasyon bir anda bir alev topuna dönüşebilir. Bu da sadece sizin aracınız için değil, çevredeki herkes için korkunç bir tehlike demek. Bir diğer doğrudan ve hayati tehlike ise tabii ki elektrik çarpması. Eğer o istasyonun topraklaması olması gerektiği gibi değilse, kablolarda zamanla bir yıpranma olduysa veya sistemin izolasyonunda bir zayıflık varsa, bu kullanıcı için ölümcül bir risk anlamına gelir. Gerçekten de bu konunun şakası yok.
Peki bu periyodik kontroller neden bu kadar önemli? Sadece tehlikeleri önlemek için mi? Hayır, aslında dört ana sebebi var. Birincisi ve en önemlisi tabii ki can ve mal güvenliğimizi sağlamak. İkincisi, bu bir tercih değil, yasal bir zorunluluk. Üçüncüsü, bütün o şarj ağının tıkır tıkır sorunsuz çalışmasını sağlıyor. Ve dördüncüsü, hiç de ucuz olmayan bu ekipmanların ömrünü uzatıyor. Yani aslında herkesin kazandığı bir durum.
Tamam, kontrollerin ne kadar hayati olduğunu anladık. Peki ama yetkili bir denetçi geldiğinde elindeki listeyle tam olarak nelere bakıyor? Gelin şimdi o kontrol listesinin içine bir göz atalım, bakalım işin mutfağında neler dönüyor. Öncelikle şunu bir netleştirelim. Bu denetimler öyle şöyle bir bakalım diye gelişigüzel yapılmıyor. Türkiye'de her şey T S on üç yüz doksan iki ve T S E N altmış bir seksen bir tire bir gibi son derece spesifik teknik standartlara dayanıyor. Bu standartları şarj istasyonlarının anayasası gibi düşünebilirsiniz. Güvenliğin nasıl sağlanacağını, kurulumun nasıl yapılacağını A'dan Z'ye anlatan bir kural kitabı adeta.
İşte bu standartlara uygun bir denetimin dört temel ayağı, İlk olarak genel elektriksel güvenlik testleri yapılıyor, her şey yolunda mı diye bakılıyor. İkinci ve en kritik adım, topraklama ve kaçak akım kontrolü, yani olası bir elektrik sızıntısında sizi hayata bağlayacak o hayat kurtaran sistemler test ediliyor. Üçüncü adımda daha çok gözle görülen şeyler var. Kablolar, prizler, bağlantılar, hepsinin fiziki durumu inceleniyor ve son olarak acil bir durumda sigorta görevi gören koruma sistemlerinin çalışıp çalışmadığına bakılıyor. Kısacası o istasyona tam bir check-up yapılıyor diyebiliriz.
Peki, bütün bu denetimler pratikte nasıl işliyor? Güvenli bir şarj deneyimine giden yolun haritası ne? Hadi gelin, şimdi de ona bakalım.
İşte size akılda kalması gereken sihirli rakam iki. Evet, bu elektrikli araç şarj istasyonlarının güvenliğinden emin olmak için en az iki yılda bir bu kapsamlı denetimlerden geçmesi gerekiyor. Bu bir tavsiye falan değil, minimum yasal gereklilik. Güzel, denetim yapılıyor. Peki her denetim raporuna aynı şekilde güvenebilir miyiz? Tabii ki hayır. İşte işin sırrı tam olarak bu cümlede gizli. Güvenilir denetimin anahtarı tarafsız akreditasyondur. Yani denetimi yapan kurumun da denetlenmiş, onaylanmış olması lazım. Türkiye'de bu en üst düzey onayı veren kurumun adı TÜRKAK, yani Türk Akreditasyon Kurumu. Eğer bir denetim firmasının raporunda TÜRKAK logosunu görüyorsanız bu şu anlama geliyor. Bu firma işini bilir, tarafsızdır ve güvenilirdir. Bu adeta resmi bir onay mührü. Üstelik TÜRKAK akreditasyonuyla hazırlanan raporlar sadece Türkiye'de değil, uluslararası alanda da geçerli. Yani bu bir nevi uluslararası bir kalite pasaportu. Evet, yavaş yavaş sona yaklaşırken anlattığımız bütün bu kritik bilgileri şöyle bir toparlayalım. Çünkü günün sonunda bu konuda bilinçlenmek demek, güvenliğimizi biraz da kendi ellerimize almak demektir. İşte aklınızın bir köşesine mutlaka yazmanız gereken dört kilit nokta. bir. Bu kontroller keyfi değil, yasal bir zorunluluk. iki. Yangın ve elektrik çarpması gibi hayati riskleri ortadan kaldırıyorlar. üç. En az iki yılda bir tekrarlanmaları şart. Ve dört. Denetimi yapan kuruluşun TÜRKAK akreditasyonuna sahip olması, o istasyona güvenebileceğinizin en sağlam işareti.
Ve bu anlatımımızı zihninizde bir ışık yakmasını umduğum şu son soruyla bitiriyorum. Artık tüm bu bilgilere sahipsiniz. Peki, bir sonraki şarjınızda istasyona sadece bir elektrik prizi olarak mı bakacaksınız, yoksa güvenliği sorgulanması gereken önemli bir sistem olarak mı? Cevabı size bırakıyorum.